Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aşk açılımı yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili oğlaklar. Bakalım sevgili oğlakların aşk hayatında ne gibi bir olasılık var? Olasılıkları nedir? Neler yaşamaları mümkün? Var olan ilişkilerindeki güncel durum nedir ve neler yaşayabilirler? Ayrılarsa şayet bir barışma enerjisi var mı? Ya da hayatınızda hiç kimse yoksa hayatına biri girecek. E, ani böyle bir aşka düşecek oğlaklar var mı efendim? Buna bakacağız. Kız kartları tutamıyorum. Bu nedir? Kartlar uçuşuyor yemin ediyorum. Bu nasıl bir enerji? Evet, şimdi bir kısım oğlaklar için şunu söyleyeyim. Bunlar tamamen kendileri ilişkiyi bitirmişler. Çok net, hani hiç uzatmaya gerek yok. Kart çekmeye gerek yok. İlişkiyi bitirmiş, diyor ki, demiş ki ben böyle olmasını uygun gördüm. Böyle olması gerekiyordu. Çünkü ben özgürlük istiyorum. Hür olmak, özgür olmak istiyorum. Kendi başıma davranmak istiyorum. Hani sorgusuz sualsiz bir yere gideceksem kimseye hesap vermek zorunda değilim artık. Yeter demiş. Bu tamamen bu kafayla bitirmiş. Yani çok daraltılmış aslında sanki buradaki oğlak. Ee, ve şu anki hayatından hiç de memnuniyetsiz değil. Onu da söyleyeyim. Gayet mutlu, mesut, memnun. Ee, yeni başlangıçlar, yeni bir düzen, yeni bir durum, yeni bir şeye geçiş. Ee, bu yeni bir ilişkiye geçiş olarak adlandırılmasın bu arada. Yani öyle anlamayın. Ama kendi başıma olacağım demiş ve gitmiş. Bu, bu oğlakları asla aramayın, beklemeyin, gelmez yani. E, en azından şöyle bir tabir var yani, burnu sürtene kadar. O özgürlükten tadını almadan geri geleceklerini hiç zannetmiyorum. Aklınızda olsun. Ee, bir kısım oğlaklar içinde şunu söylüyor. Diyor ki bunlar bir kavga, kavga ettiler diyor. Bunların arasına bir mesafe girdi ve oğlak diyor tamamen e, çok isteyip de arzulayıp da kavuşamamaktan dolayı sıkıntı çekiyor diyor. Bununla ilgili diyor bir haber, bir duyuru olacak fakat e, haber ve duyurunun olumlu mu olumsuz mu olacağını asla kart vermiyor. E, Oğlağa burada ekstra dipnot olarak şunu geçiyor. Parasal çok güzel bir döneme giriyorsun diyor. Kadersel, parasal güzel bir sürecin olacak diyor. Döneme giriyorsun değil de daha doğrusu böyle şey, anlık şans gibi. Hani beklenmedik bir yerden para gelebilir. Ani bir şekilde miras kalabilir. Ne bileyim bir mirasın vardır, değerlenebilir. Bir yerde malın vardır, bir şey olur. Böyle çok ani beklenmedik ama kadersel, parasal açıdan kadersel olarak güzel bir e, durumun olacağından bahsediyor.
Şimdi bir kısım oğlaklar için şöyle söylüyor. Ee, bunlar biraz kinlenmiş. Kalben kinlenmişler hem de ve kendilerinden beklenmedik şeyler yapabilirler. Ben artık o potansiyeldeyim diyor. Bak ben kendimden bile beklemediğim şeyleri yapabilirim. E, çünkü diyor sen benim sana karşı olan bütün beklentimi de boşa çıkardın. E, beni diyor hayal kırıklığına uğrattın diyor. Sen bana böyle yapınca ben çok hırslanıyorum, kinleniyorum diyor. E, bakalım sonrasına. Aynen. Ne kadar burada var ya, nasıl böyle kinli bir oğlak var anlatamam. Yani hırsından kendi kendini yiyor dediklerimiz var ya. Bunlar tamamen öyle. Yani sen nasıl beni hayal kırıklığına uğrattın? Bunu ben senden hiç beklemezdim. Sen bunu nasıl becerdin? Ve bir insanı bu kadar çıldırtmak da ama valla bu yani hangi burçtur? Kova erkeği gibi. <laughs> Yani muhtemel bir kova erkeğiyle karşı karşıya kalmış olabilir diyebilirim. Çok net. Gerçekten çok ilginç çünkü. Bir insanın bu kadar çıldırtılması, yani madalya takmak lazım. Evet tatlım sevgili oğlak, bakıyoruz şimdi. Sevgili oğlaklar için aşkla alakalı olasılıkları ne? Neler yaşayabilirler? Güzel şeyler çıkar umuyorum. Şimdi bir kısım <clears throat> oğlaklar için şunu söylüyor. Diyor ki hayatım, tatlım, sen diyor sıkılıyorsun. Evet diyor. Yani bu ilişkide bir yalan olmuş, tamam mı? Bir şekilde bir şeyler ya tersine dönmüş ya gerçekten fiilen böyle bir yalan söylenmiş. Ee, olumlu olan bir durum, süreç, ilişki tamamen böyle olumsuza dönmüş ve yetmemiş gibi e, bu yıkım oğlan biraz böyle kendi gücünü de düşürmüş. Kendi özgüvenini, kendi cesaretini e, düşürmüş ve oğlak bu yıkımın ardından şöyle söyleyeyim ama bak, hiç hiç dert etme. Gerçekten yani cesaretini de özgüvenini de kırma. Evet, karşındaki sana ne yaptı bilmiyorum hayatım. Ee, yenilmekten korktuğun, yani korktuğun şey başına gelmiş. Örnek veriyorum, terk edilmişsin. Tamam mı? Ya da çok büyük bir yalan söylenmiş sana. Ee, çok güvendiğin, yani hayatındaki kişiye doğal olarak çok güvenirsin. Çok güvendiğin kişiden büyük bir darbe yemiş ve bir yıkım e, yaşamışsın. Ya da yaşamak üzeresin. Burada sana şunu söylüyor. Diyor ki hayatım kavganı, kaosunu, yıkımını yapacaksın. Okey. Sonra bir dönüş yapacaksın diyor sen. Ve çok yüksek başlayacaksın diyor bu dönüşe. Yani dönüşten kastımız işte ilişkin e, vardı, artık ilişkin yok. Yani tek ve özgürsün. Bu da bir dönüştür çünkü. Ama yapacağın geçiş o kadar güzel ki. Senden beklenmeyecek bir geçiş ama çok güçlü bir geçiş. Ee, yani Şöyle söyleyeyim. İlişki anlamında da maddi anlamda da, yani belki de şunu da söyleyebilirsin. Yani bu kadınsa kadın, erkekse erkek fark etmiyor. Artık hanginizseniz bunu yaşayan. Örnek veriyorum, kadınsanız diyeceksin ki ya iyi ki diyeceksin bu adam hayatımdan çıktı gitti ya. Bu adam hayatımdan çıktı gitti, benim şansım döndü. Çok net yani. Hiç üzüldüğünüze sonradan üzüleceksiniz ki ben buna niye üzüldüm diye. Keşke daha önce bıraksaymış beni gibi. O yüzden hiç dert etmeyin yani, bu kısım için konuşuyorum. Bir kısım için de şunu söyleyeyim. Bunlar çok özlüyorlar. Ee, özellikle cinsel anlamda çok özlüyorlar. Ee, yokluğuyla alakalı, özellikle cinsel yokluktan kaynaklı yalnız bu böyle hani çok e, aşk yokluğu falan değil de hani cinsel yoklukla alakalı. Hani acaba tekrar mı olur mu? İşte aslında verimli görmüyor değil yani, verimli de görüyor durumu. Şey gibi hani istesem arasam gelir der gibi bir pozisyonu var burada oğlan. Ama diyor ki hayatım buna gerek yok. Yani şu kafandaki kimse seni ikileme düşüren o kişiye gerek yok diyor. E, cinsel anlamda. Çünkü burada sadece bak, aşktan bahsetmiyor. Sadece cinsel dürtüden bahsediyor. Yani buradaki oğlak sadece seks istiyor. Tamam mı? E, ve buradaki <clears throat> oğlan iş yerinde biriyle böyle bir durumunun, bir münasebetinin olma olasılığı çok yüksek. Gerçekten çok yüksek. Hatta oğlan kafasında da diyebilirim bu. Yani düşünmüyor değil. Aklı, aklında yani. O da aklında. O yüzden sanki buradaki kart da böyle e, sanki değil yani, daha doğrusu kart burada hani eskiyi boş ver. Evet o sadece bak sadece cinsellik istiyorsun. Hani böyle elinin altında var bak iş yerinde. Sen ona doğru bir yönel. Nasıl olsa sadece cinsellik yani seks yapacaksın bitecek. Yani çok böyle uzatmaya e, süreci böyle şey yapmaya gerek yok diyor. Kendini kasmaya gerek yok diyor aslında kart çok net. Evet, bir kısım oğlaklar içinde hayatım son olarak şunu söylüyor. Diyor ki bunlar birbirlerine aşık. Ee, gerçekten bir derin bir bağlılıkları var. Ve aşklarıyla ilgili artık bir karar verecekler. Fakat bunun öncesinde bir şey öğrenmeleri gerekiyor. Burada oğlağa şunu söylüyor. Hayatım ne öğrenirsen öğren. Bu kararı vermeden önce sadece sıradan yaklaşman ve sıradan davranman gerekiyor. Sıradan olman lazım. Yani beklentinin çok üst düzey bir şey olmaması gerekiyor. Bu bileceğin, öğreneceğin şey kararla alakalı. Ee, şöyle söyleyeyim mi?
Mesela öğreneceksin. Bir şey, bir karar verilecek diyorum ya burada. Mesela çok yüksekten gidip de aa bana evlilik mi teklif edecek, ben bunu karar vereceğim. Bu yükseklik. Sana diyor ki buna, bu topa girme diyor. Sıradan daha olası şeyler. Anladınız mı? Daha olası şeyler, daha olası beklentilere girin diyor bu kararla alakalı. Ve diyor bu gerçekten olacak. Çünkü diyor bu kadersel bir durum. Anladınız mı? Yani net olarak e, burada sizin yapmanız, bu aşkla ilgili vereceğiniz kararda yapmanız gereken tek şey sıradan davranmak. E, çok yüksekten uçmamak. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi